Merhaba arkadaşlar. Bugün hurdadan aldığım bir güç kaynağını invertöre çevirmeyi anlatacağım size. Aslında hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Ee, bu bilgisayar güç kaynakları zaten bir invertördür aslında. Ama ben e, şöyle bir şey yaptım. Bunları anlatayım size. Normal invertörden, benim eski bozuk bir invertörüm vardı. Ondan söktüm şu parçayı, şöyle göstereyim. Şu parçayı böylece o invertörden söktüm ben. İçindeki e, bu güç kaynağının içinde küçük bir akü var. O aküyü zaten boştu akü. Söktüm attım. O aküye bağlanan kabloları şuraya bağladım içeriden. Yani bir nevi içerideki akü kablolarını dışarıya aldım diyebilirim. Öyle yaptık zaten. Bunları aküye takıyoruz. Buradan da altı yüz watt değerinde e, makinelerimizi, cihazlarımızı çalıştırabiliyoruz elektrik olmadan. Şuraya da ayrıyetten bir düğme koydum. Benim invertörümü bağladığım parçada fan vardı. Fan da dedim boşa gitmesin, çalışsın burada, ısınırsa falan diye. Ayrıyetten düğme koydum fan için. Açtığım zaman fan da çalışıyor. Şimdi isterseniz bir çalıştırayım, göstereyim size. Şimdi bu aküyle deneyelim arkadaşlar. Akümüz on iki volt yirmi iki amper. Tam kapasitede dolu değil. Şu matkabı çalıştıralım. Bu da beş yüz wattlık bir matkap. Zaten güç kaynağımızın ürettiği altı yüz watt. altı yüz wattlık güç kaynağı bu zaten. Şöyle artımızı bağlayalım. Eksimizi bağlayalım. Çalıştıralım. Şu an çalıştı. Akü zayıf olduğu için sinyal veriyor. Şöyle fanını göstereyim. Tam kapasite çalıştırdığımız zaman ısınabilir diye fan da taktık. Matkabımızı çalıştıralım. Gördüğünüz gibi akü zayıf olduğu için durdurdu. Hatta kapattı cihazı. Bir daha açalım, kapatalım. Akü zayıf olduğu için kapatıyor arkadaşlar. Bunu nerede kullanabiliriz arkadaşlar? Bağda, bahçede, e, kampta arabamızın aküsüne takıp ışık yakmak için ya da bu tarz cihazları çalıştırmak için kullanabiliriz. Ben bunu rüzgar türbünde kullanacağım. Onu da tamamen kendim yapacağım. Bunu da inşallah videosunu çekerim. Bu tarz videolar için kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi günler.